Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu e, Robbery Bob mu ne artık bunun ismi? Onun dördüncü bölümünü çekiyoruz şu anda. Üçüncü bölümü birazdan yükleyeceğim. Dördüncüyü de sonradan inşallah sizlere göstereceğim. Şu anda neredeyiz? Buradayız. Hello. Aha, girdim oyuna. Ay, başlıyorum.
Asansörlü bu. Bu adam bize göre.
Hepsinin canına oku diyor bana. Ya yürü git.
Şunu al diyor, şunu al diyor.
Hı hı.
Haritayı gösterseydi sana.
Hemen alacağım onu, merak etme sen. Onu almadan sakın buraya gelme.
<laughs>
Tamam dostum. Nenem nenem yürüyü gideceğim odaya.
Anne şu sese hiç tıklama. Bir işe yaramıyor.
O ne biliyor musun? Şunu oraya getiriyor aslında. Güzel bir şey ama oraya gelirken ben nereye saklanacağım? Şuraya saklanacağım. Ama düşerim merdiven boşluğuna. Öyle miyim acaba? Ha, gelmiyor. Ha tamam. Eyvah eyvah, ne yapacağım?
Gelmiyor ki oraya.
Ha.
Çal saklanabiliyorsun. Onu çağırıp hemen koşup buraya
Oha, şişenin içine giriyor. <laughs> Lan şişenin içinde ne, ne yapıyorsun?
<laughs>
Aha, ama buraya dur. O zaman şurada bir ses yapacağım. Bu oraya gelecek. Ben oraya saklanacağım. Anladın?
Ama koşa koşa.
Tamam. Gel lan, ses ettim. Ha tamam, üç saniye sonra süper.
Karanlık burası.
Sen berum de culoya, culmedum de. Koşsana. Alanı satayım. Koş koş koş.
Kaç.
Koş. Ay korktum lo. O yerine gitsin şimdi. Oradan zaten kıpırdamıyor. Git git hadi. Ha.
Fenerli.
Çünkü burası karanlık herhalde. Kapı niye açık diyor. Tüh, kapıyı keşke kapatsaydım. Sen açık bırak diye gerizekalı. Sen çıkar ki kapıyı açtın. Hı, öküz herif.
Orada da ses yapma şeyi var.
Kilit, şuradan kilidi almam lazım.
Kilit var ki sende.
Şu elimde kilit mi var? Ha burada, ha burada ne var?
Evet.
Ha burada var.
O para. Hani altın kasayı al sana yeter de artar.
Açın kapıyı. Ana, buraya dur. Geliyor mu geriye acaba?
Lan.
Geriye gelmiyor herhalde ya, çıkabilirim.
<laughs>
Anam, kapıyı kapat. Buraya da saklanabiliyor muyuz? Yok.
Yok.
Aa, buradan ses yapacağız. Koş koş.
O oraya gidecek.
Evet, sonra oraya kaçacağım. Geliyor. Hihi. Beni göremezsin, beni göremez. Bu kokina ne diyorsun? Ay, oradan geliyor, oradan geliyor, saklan.
Nasıl buradan çıkacaksın tekrar?
Bilmiyorum, çıkacağım işte. O geri bir donsun. Ha, oraya gireceğim ilk önce, sonra oraya gireceğim ama.
Anne, fenerin, fenerin tam ışığına gelirsen gel seni görüyor.
Sabah. Saklandım, hoşun gitti. Gidemezse inşallah buradan. Koş.
Uuu, ne yaptın?
Geliyor mu? Geliyor herhalde. Uh eyvah. Görme beni. Görme beni.
Aa, gelmedi.
Görmedi. Ano asla da gördü beni. Ya ben şimdi buraya niye geliyorum? Ben onu anlamadım. Ha bunu alalım.
Aa, sandık için.
Ha pardon, sandık koş.
Buradan kaç.
Kaç gel çabuk. Eyvah eyvah.
Uuu, görmedi.
<clears throat> Kaçtık ve oyunu bitirdik arkadaşlar.
Hiç yakalanmadın.
Ay süper oynadık.
Uf.
Hiç sarkılar verme, bize çok on numara oynadık onu. Hiç de yakalanmadık. <clears throat> Evet ilerliyoruz arkadaşlar. O kadar hastayım ki sizin için oyunları oynuyorum. Her şey sizin için.
E değil ki ha bu eve gir, ha bu sandığı al, seni bir güzel döveyim. Kafana dang diye vurayım.
Oy ya buralara neler var bir san. Sen bu işi yaparsın, ben sana güveniyorum. Görürsük.
<laughs>
Ana kaç.
O seni kolay kolay görmüyor anne. Kadın ya. Kötü kadın müzeyi.
E anahtarı nereden alacağım?
Anahtar şurada bir yerdeydi odada.
Sen çağır buraya at. Evet burada o gidince gireceğim buraya.
E, nereden gördün?
<clears throat> Anahtarsız çıkamıyoruz. Anahtar büyük ihtimal orada. Dur çıkma dur. Önünü atacak bizi dur. Bir dur. Atacak bizi oraya.
<laughs>
Bir durma at. Ana anahtar. Anahtar buraya değil.
Dedim.
Eyvah.
Polisi arıyor.
Saklandı. Nah bulur beni polis. <laughs>
<laughs> Evi polisler basıyormuş.
Ay, neyse. Fazla ilerleyememiş zaten.
İlerleyemedin ki.
Ağzımı burnum girdi. Anahtar burada.
Evet oraya.
Ama oraya nasıl gideceğim ben?
Şuradan. Ama orası da kilitli. Şu odada belki.
Ha orada var değil mi geçiş?
Ses.
Anasını satayım kapıyı mapıyı kırdık.
<laughs> Diyecek.
Anam. Buraya çağıracağız onu herhalde.
Oo. Nasıl kaçacağım? Nereye saklanacağım?
Evet nasıl kaçacağım o tarafa?
Ko? Lan gördü seni geliyor. Aa!
Aaaa! İmdat!
Acili. Yok.
İmdat! Gitti.
Kaçabilirsin. Oo. Aa, kaçış var diyor. Şuradan gidebilirsin.
Allah'ım Allah'ım. <clears throat>
Kapı niye açık diyor bir an.
Bak gelmeyin kendimi buradan.
Kapı niye açık diyecek ama.
Anahtarımız var mı? Yok ki. Daha nereye gidiyoruz gerizekalı şey. O kapıyı kırdık.
Görmez misin?
Görür.
Nasıl gideceksin şöyle?
He nasıl jitsu?
O da geliyor.
Geli e. Ne diyorsun, nereye saklansa?
Benim.
Anasını ağzıma burnumu kırdı ya.
O e, bence onu ses edip hemen koridorun şöyle kapının arkasına o gelince oradan onu alacaksın hızlı hızlı, ondan sonra gideceksin.
Yahu anahtarı almam lazım. Kapıyı kırdım.
Evet.
Şu taraftan kaçabiliyoruz. Çabuk, çabuk, çabuk. Dur. Gördün beni.
Dıb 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 dıb.
Ha bunun süresi de hemen doluyor. Ola, Oli abi de.
Bıdı bıdı bıdı. Ne? Bunun
Hızlı gitmenin süresi doluyor ya.
yoruluyor çünkü.
Ha yorulmasın.
Camdan aşağı atlayabilsen keşke.
Camdan aşağı atlasam ne olacak? Gebereceğim.
<laughs>
Eyvah. Nasıl kaçacağım buradan? Şuraya saklanacağım. Kapının arkasına saklanacağım.
Oo, anahtar.
Evet, kapının arkasına saklanacağım. O açacak kapıyı, beni görmeyecek.
Telefonu da alabilirsin anne oradan.
Eyvah.
Tamam. Al. Daha da fazla süresi. Şu telefonu da al.
E nereye saklanacağım? Kapının arkasına gene. Yapış.
Belki diğer taraftan açılır.
Ay o zaman var ya naneyi yerim. Nereye gitsin oradan? Saklan. Görmez beni inşallah.
Götünü görür.
Görmez. Yapış. Çok tırsıyorum. Geliyor. Geliyor.
Oo diyormuş.
Atlama şeyi de yok. Şuraya atlayıp şöyle kaçardım ama. Aha geliyor. Eyvah.
Hı.
Saklan. Sakın kıpırdama.
Bak bu tarafa dönüyor ki o. O taraf.
Eyvah. Bak oraya saklanabilirdi.
Hı.
Anasını satayım kat. Kuş, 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 kuş.
Allah. Oo, ne yaptın?
Kuş, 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 kuş. Çık, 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 kaç. Oh. Şimdi tekrar oradan kaçacağım.
Hayır.
Kilitli anahtarlı kapıyı açacağım. Şuradaki kapıyı açacağım.
Uh. O kırmızı şey burada demektir. O kırmızı.
Açtım. Eyvah. Kapıyı açın! Çabuk! Kaçın! Aç kapıyı gerizekalı!
Oh!
<laughs> Asla duyamadım. <laughs> Ay gerizekalı!
<laughs>
Gerizekalı asansör. Uf.
Asansörler de çok gıcık.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu dakikada oyunu bitirelim artık. Bir sonraki oyunda bakalım neler olacak. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Bunu ben yapabilir miyim?
Mert Mehmet Tube yazarak bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.
Ver ben yapayım. Bir, bir saniye.
<laughs> Kapatamıyorum.